Skolyoz biraz tıbbi bir gizemdir. Kimse insanların neden bu eğriliklere sahip olduğunu kesin olarak bilmiyorlar. Ancak araştırmalar bunun genlerden gelebileceğini gösteriyor. Skolyoz omurganın üç boyutlu eğilmesidir. Omurganın sağa veya sola eğilmesine rotasyon da eşlik eder. Bu eğriler sırt ağrısına yol açabilir ve eğer eğri kaburgaların pozisyonunu etkiliyorsa bazen nefes almada bile zorluk yaşanabilir. Peki skolyozlu kişilerin dolu dolu ve aktif bir hayat yaşayabilmeleri için neler yapılabilir? Skolyoz olan kişilerin özel nefes egzersizleriyle kombine kişiye özel üç boyutlu egzersizler yapılmalıdır. Kişinin kendine özgü omurga eğriliğine göre skolyoz egzersizleri planlanır. Omurganın ve göğüs kafesinin bükülmesi, dönmesi, uzaması yoluyla vücut daha normal bir fizyolojik pozisyona döndürülebilir. Egzersizlerin ne kadar süre devam edilmesi gerektiği kişiden kişiye göre değişir. Skolyoz egzersiz programını hemen oluşturmak için bize danışabilirsiniz.